Herkese merhaba değerli dostlar. Bir teknik analiz eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda ülkemizin demir çelik sektöründe yer alan Karademir, Karabük Demir Çelik Sanayisi D hissesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, teknik açıdan son durum nedir? Ee, son olarak direncimiz, desteklerimiz neresidir? Ee, yükselen kanalda mı yoksa alçalan kanalda mı, bir formasyon değişimi var mı yok mu? Onlara beraber bakacağız. Onun dışında şirketin en son açıkladığı bilançodan sonra temel olarak oran değerleri ne durumda? Analistlerin ileriki yıllara göre beklentileri nelerdir Karademir'de? Onlara beraber bakacağız ve takas kısmında da özellikle son günlük, haftalık ve aylıkta satıcı ve alıcı kısmında kimler var, kimler yok, onlara beraber bakacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar yasal uyarımızı yapalım. Ekranda da görüldüğü gibi videoda yer alacak arkadaşlar bilgiler, yorumlar hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Tamamen teknik analiz üzerine, temel analiz üzerine bir eğitim videosu olacak. Lütfen yatırım danışmanlığı hizmeti alıyorsanız gerekli şirketlere başvurunuzu yapıp yatırım danışmanlığı hizmetinizi gerekli şirketlerden alın arkadaşlar. Yasal uyarımızı da yaptığımıza göre yavaştan videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar şirketimizde teknik açıdan son duruma şöyle bir baktığımız zaman ortalama şurada düşeni kırma hareketi yaptı şirketimiz. Bakın şöyle bir düşüşten sonra tam olarak tarih ne zamandı? yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat aralığında bir düşeni kırma hareketi yaptık ve on bir on iki T L civarından bir yükselişe başladık ve çok kuvvetli bir dirence takıldık. Dikkat edersiniz. Neresidir o direnç? on beş altmış altı direnci. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bugün gün içerisinde on beş altmış altının üzerine atmıştı. on altı T L'lere denemişti. Ama biliyorsunuz ki gün kapanışı her zaman için çok önemlidir. İlk etapta teknik açıdan baktığımızda on beş altmış altı seviyesinin eğer yukarı olarak kalıcı kırılması halinde yirmi T L seviyelerinin Fibonacci temelli düzeltmeye göre gelmesi söz konusu gündemde. Ama on beş altmış altıda şirket hissesi tutunamazsa alt tarafta da ilk desteğimiz on dört otuz üç seviyeler olacak arkadaşlar. Most indikatörü kısmına baktığımızda dediğim gibi kesişim şuralarda gerçekleşti. Bakın bir al konumuna geçti artık şirket ve halen mumların hareketli ortalamanın üzerinde olduğunu ve olumsuz bir durum olmadığını görüyoruz. Peki R S I ve M A C D kısmına baktığımızda son durum nedir? R S I'ın şu an itibariyle altmış sekiz seviyelerinde ve halen yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. M A C D'de bir yataya bağlama söz konusu. M A C D'de de net bir dönüşüm sinyali yok arkadaşlar. Yani genel itibariyle şu anda Karademir D şirketi halen yukarı yönlü formasyonunu koruyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi on beş altmış altı direnci çok çok önemli. Geçen haftalarda da birkaç kez denenmiş fakat aşılamamış, kırılamamıştı. Bugün de denediler. Ee, gün kapanışını göreceğiz. on beş altmış altının üzerinde bir kapanış gelecek mi gelmeyecek mi? Beraber tekrardan analizini yaparız arkadaşlar. Peki en son açıklanan bilançodan sonra şirketin karlılık durumu, temettü verimi, dolar bazlı ucuz mu pahalı mı? Gelin isterseniz bir de onlara beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle şirketimizin genel itibariyle oran değerlerine baktığımız zaman fiyat bazında, yani dolar bazında şirketimizin halen ucuz olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranının ciddi anlamda kuvvetli olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK özellikle yabancıların çok ama çok dikkat ettiği bir oranlamadır ve onun da çok iyi olduğunu görüyoruz. Karlılığa baktığımızda zaten en son açıkladığı karlılıkla ne kadar güzel bir karlılık yüzdesine sahip olduğunu hep beraber görmüştük arkadaşlar. Temettü verimi gayet iyi. Bakın borçluluk nötr, hemen hemen borcu yok şirketin denilebilecek kadar az. Peki şuraya baktığımızda haftalıkta şöyle şirketimiz yüzde altı nokta elli üçlük bir kazanç sağlamış yatırımcısına. Aylık bazda baktığımızda yüzde otuz bire yakın bir kazanç sağlamış. Ve on iki aylık yani yıllık bazda baktığımızda ise yatırımcısına yüzde yüz kırk dört oranında bir karlılık sağlamış Karademir D arkadaşlar. Peki e, ileri yönlü e, analistlerin beklentisi nedir acaba? Yani şirkette mesela iki bin yirmi iki sonunda karlılıkta nasıl bir beklenti içerisindeler? Peki analistler on üzerinden hissemize kaç vermiş ya da kaç tane analist Karademir D hakkında yorum yapmış? Kaçı pozitif bir e, oy kullanmış? Gelin isterseniz bir de ona bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir Karademir D'nin yerli analist tavsiye dağılımına bakacak olursak arkadaşlar, e, toplamda bakın on bir tane analist fikir beyan etmiş şirketle ilgili. on tane analist al tavsiyesi verirken bir tane analist kararsız kalmış. Yani on birde on oranında yüksek bir olumlu puan almış Karademir'de. Ee, zaten şuraya da baktığımızda iki bin yirmi bir Aralık'ın yıl sonu beklentisi analistler bazında bir milyar sekiz yüz on sekiz bin T L iken şirket çok daha güzel bir karlılık açıklayarak iki milyar altı yüz otuz altı bin liralık bir kar açıkladı arkadaşlar. iki bin yirmi iki Aralık ayında ise analistlerin beklentisi bir buçuk milyar T L'lik bir karlılık bekliyor. Ama dikkat ederseniz süreç iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde uzandığı zaman iki bin yirmi üçte iki milyar yedi yüz seksen bir bin T L'lik bir kar beklerken iki bin yirmi dördün sonunda dört milyar yüz seksen yüz elli sekiz binlik bir kar bekliyor analistler arkadaşlar. Karademir D şirketinde genel itibariyle durum bu. Bir de isterseniz şirketimizin son günlük, haftalık ve aylık takaslarında alıcı konumunda hangi şirketlerin, satıcı konumunda hangi şirketlerin olduğuna gelin bir de beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şirketimizin takaslarına şöyle bir baktığımız zaman günlük bazda bakın artan yani alıcı kısmında ilk üç sırada Gedik, yatırım fonları ve iş yatırımın olduğunu görüyoruz. Gedik üç milyon üç yüz yetmiş dokuz bin lotluk bir alışla ilk sıradayken yatırım fonları bir buçuk milyonluk alımla ikinci sırada, iş yatırım ise ortalama bir milyon üç yüz binlik bir alışla üçüncü sıradayken arkadaşlar. Satıcı kısmında ise Oyak Yatırım, Garanti Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım ilk üç sırada yer alıyor. Oyak Yatırım bir buçuk milyona yakın bir lot satmış. Garanti Yatırım bir üç milyonluk bir lot satmış. Yapı Kredi'de bir milyon yüz elli bir bine yakın bir lot satışı yapmış. Şurada ama dikkat edersiniz bakın ilk üç kurumun sattığı lotları neredeyse Gedik tek başına karşılamış arkadaşlar. Karademir D'de. Haftalık bazda baktığımızda ise yatırım fonlarının arkadaşlar sekiz küsür milyonluk bir lotla birinci sırada alıcı kısmında, İş yatırımın ikinci sırada olduğunu görüyoruz. beş nokta iki milyon lotluk bir alışla. Gedik yatırımın ise üç nokta üç yüz yirmi yedi bin lotluk bir alışla üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Haftalıkta satıcı kısmında arkadaşlar Citibank ciddi bir satış yapmış. yirmi bir buçuk milyona yakın bir lot satmış. Deutsche Bank bir nokta altı yüz yirmi sekiz bin lotluk bir satış garanti, e, satış gerçekleştirmiş. Yani haftalık bazda baktığımızda aslında yabancılardan bir çıkış, yerlerden de bir giriş olduğunu görüyoruz. Alıcı kısmında yabancı olarak sadece fonların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir de aylık bazda şirketimizde son durum nedir? Bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar, aylık bazda da bakın dikkat ederseniz aylık bazda ciddi alıcı konumunda olan Citi'nin haftalıkta sattığını görüyoruz. Aylık bazda otuz milyona yakın bir alıcı konumunda arkadaşlar. Yani yirmi dokuz küsür milyon lotluk aylık bazda alan Citi son haftada yirmi bir milyona yakın lotunu bunun satmış görünüyor. İkinci sırada arkadaşlar on beş yani on beş milyon nokta yedi yüz seksen dokuz bin lotluk bir alış var. Toplam fark olarak görünüyor. Bunun mantığı nedir? Yani on beş milyona yakın bir lot evet alınmış ama hangi takasta, hangi aracı, hangi takas saklama bankasına saklandığı daha net belli değil. Ama ikinci sırada bir on beş milyonluk alım var. Üçüncü sırada da on dört milyon beş yüz yetmiş üç bin lotluk bir alış var Gedik Yatırım tarafında. Peki aylık bazda baktığımızda bakın emeklilik yatırım on dokuz milyona yakın bir lotla ilk sırada satıcı konumunda. E, Yapı Kredi ise ortalama on milyona yakın bir lotla ikinci sırada satıcı konumunda. Vakıf Yatırım ise altı milyonluk bir satışla üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle baktığımızda her ne kadar haftalıkta Citibank bir satıcı konumunda olsa da aylık bazda baktığımızda takaslarında halen aylık bazda yabancının ciddi anlamda Kardemir'i takasında sakladığını görüyoruz. yirmi dokuz milyon yetmiş beş bin lotluk bir fark var arkadaşlar Citibank'ın takasında aylık bazda. Genel itibariyle arkadaşlar Karademir D grubunda son olarak teknik, temel ve takas açıdan durumumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Videomuza bitirmeden önce tekrardan yasal uyarımızı da yapalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomuzda konuştuğumuz arkadaşlar, dile getirdiğimiz bilgiler, yorumlar hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Tamamen teknik analiz, temel analiz ve takas analiz adı altında bir eğitim videosuydu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlı günler sizin olsun arkadaşlar.